Nelere maruz kalıyoruz? Penaltı pozisyonu bana göre penaltı değil. Yabancı var hakemi geldiğinden beri şartlar herkes için eşit olmalı. Sadece ilk iki oynayan takımlar için değil. Sürekli günah keçisi seçiyoruz. Günah keçisi kim? Hakemler. Ya oyuncuların biraz daha dürüst olmaları sağ için. Kar topun atılmasına belki umursamayabilirdim de. Henüz istenilen futbolu oynamıyor Fenerbahçe. Herkese merhabalar. Bilham Mahsız'la bire bire hoş geldiniz. Hocam siz de hoş geldiniz. Nasılsınız? Hoş bulduk. İyi olmaya çalışıyoruz. Sağ ol. Sen nasılsın Çağatay? İyi diyelim iyi olsun hocam. Sert bir geceydi. Zor bir geceydi. Spor sporu alev, alev Havalar soğuk olsa da kış olsa da kışın soğuğunu hissedemedik dün akşam diyelim. Hemen konuya gireyim mi? Girelim. Adana Demirspor'la karşı karşıya geldi Galatasaray. Maçın 12. dakikasında bir penaltı kazandı. Morato gole çevirdi. 1-0 oldu ve bundan mütevellit 30. dakikada Adana Demirspor sahadan çekildi. Hocam ne diyorsunuz? Tabii dün gece futbol dışında her şeyi konuştuk veya çok konuşuldu. Farklı kanallarda da bazılarına şahit de olduk, dinledik. Ancak futbol anlatmamız gereken bir maçta olayı başka yerlere getirmek çok üzücü. Gerçekten eve geldiğimde, yayından çıkıp eve geldiğimde ya biz nelere maruz kalıyoruz diye ki olayın hiç bana dokunan bir tarafı yokken nelere maruz kalmak zorunda diye vaktimizi geçiriyoruz diye üzülerek üzücü bir geceydi gerçekten moralmen bir çöküş gecesiydi. Şimdi tabii penaltı pozisyonundan başlayalım. Galatasaray Adana Demirspor karşısında ligden küme düşmesi kesinleşmiş bir ekipten bahsediyoruz. Yaşadığı maddi ve mali zorluluklar bunlara dahil olmak üzere. Galatasaray'ın eğer dün maç oynanmış olsaydı 90 dakika resmi bir şekilde maçı bitirebilmiş olsaydı farklı galip kazanma şansı çok çok fazlasıyla yüksekti. Bunu belirtmek lazım. Galatasaraylar için yeni yaptıkları transferler, Cuesta, Morata gibi oyuncularını performansını görme, diğer takım arkadaşlarıyla birlikte saha içindeki uyumu açısından da değerlendirebileceği veya onları alıştırabileceği rahat bir maç kağıt üzerinde. Fakat penaltı pozisyondan sonra olanlar oldu. Penaltı pozisyonu bana göre penaltı değil. İlk izlediğimizde a penaltı diyoruz çünkü Semih geç kalmış. Fakat Semih'in herhangi Mertens'e bir teması yok. Mertens daha Semih'e yaklaşmadan kendi ayağını baldırına takarak penaltıyı aldı. Penaltıyı veren hakem o kadar emindi ki vardan herhangi bir uyarı gelip gelmediğini ben sağ içerisinde çok net anlayamadım. Şöyle bir yaptı mı kulağına? Vardaki konuşmaları Hafta içi yayınlanıyor yanılmıyorsam. Hı hı. Merak ediyorum. Çünkü yabancı var hakemi gelsin denildi. Geldi. Gelmesi açısından değişen ne oldu? Yabancı var hakemi geldiğinden beri yine tartışmalı kararlar sağ içinde alındı. Burada çözüm bence sadece yabancı var hakemiyle veya yabancı bir orta hakemde değil. Bunlar geçici çözümler olabilir ancak. Devam eden bir sezonda yabancı var hakemin sezon ortasına gelmesi de ayrı bir konu. Bence sezona böyle, bu şekilde başlamış olsaydı ki tüm takımlar için eşit şartlarda. Sonuçta haftalarca futboldan bahsetmemiz gerekirken sağ içindeki diziliş, oyun anlayışı, geçiş hücumu, yapılan savunmalardan, oyuncuların hareketlerini konuşmamız gerekirken biz sürekli futbol dışına çıkmak zorunda kalıyoruz. Şartlar Herkes için eşit olmalı. Sadece ilk iki oynayan takımlar için değil. Camialardan ayırt etmek sizin bunu söylemek istiyorum. O yüzden futbolu geliştirelim, Türk futbolunun marka değerini düşürüyoruz. Dünkü yaşanan olay Avrupa basında veya dünya basında bizi gerilere götürüyor. Bir kere marka değeri yaratmamız lazım. Biz bazen marka değerimiz var diyoruz ama gerçekten dışarıda marka değerimiz var mı? Veya yabancılar bizim futbolla ne kadar ilgili alakalı? Tabii ki bu tarz olumsuz olaylarda manşet olduğu için mutlaka bu haberler yurt dışında da yer alıyor olumsuz bir şekilde bizi etkileyebiliyor. Onun dışında bütün paydaşların bunu birçok kez belirttim. Burada teknik direktörler, futbolcular, taraftarlar, yönetici başkan camialar, federasyon, medya dair olmak üzere herkesin el birliğiyle ancak marka değerini daha iyi yerlere getirir. Sürekli günah keçisi seçiyoruz. Günah keçisi kim? Hakemler. Ama hakemlerin üzerinde o kadar çok baskı var ki şimdi diyecekler ki o zaman yabancı hakem gelsin. Onunla bir yolunu bulurlar. Yabancı hakemin üzerine baskı kurmayı da öğrenirler. Hocam bir başına gideyim mi işin? Daha dönelim. da başına yani en başına bir dönelim mi? Dönelim. Biz şimdi yabancı var hakemi, yerli var hakemi tartışıyoruz ama VAR sistemi geldiği zaman da her şey daha iyi olacak dendi. Biz VAR'da verilen kararları da tartışmaya başlamıştık o zaman. Şimdi bir adım ilerisine doğru gittik. Varı yabancı yaptık. Orta hakem öyle düşünüyor ki iki hafta sonra Galatasaray Fenerbahçe maçı var. Orada hangi hakem görev alacak ya da hangi Türk hakemine görev verebilirler? Yabancı size? hakem istiyorlar. Öyle bir açıklama oldu. Hı hı. Sayın Acun Ulucalı. Ama istemese bile hangi Türk hakem bu maçı yönetebilecek? Olacak. Bu kapasitede. Bu kapasiteye sahip veya Hepsinin bir şeyi var ya şu anda bu sezon. Bir tanesini söylüyorsunuz o maçta şöyle yapmıştı. Diğerini söylüyorsunuz rakip bu sefer o maçta bize böyle yapmıştı. Nasıl olacak? Zor bir dönemeç. Çok zor bir dönemeç. Bu işin çözümü de dediğim gibi bence yabancı hakemlerden geçmiyor. Bizim futbolu saha içinde kazanmamız gereken, iyi mücadele edip, iyi oynayıp, oyun kalitesini, temposunu yükseltebileceğimiz, bunu her zaman ifade ettim. Sadece hakemler, hakemlerimiz birçok kez oyunu daha hızlı oynatabilmek için çabada bulunmuyorlar. Avantajı vermekte zorlanıyorlar veya bir sarı kartlık pozisyon var fakat avantaj devam ederken oyun akışını durdurmadan pozisyon bitsin, pozisyon bittikten sonra kartını gösterirsen yani bu tarz şeylerde daha dikkatli olabilirler. Fakat oyuncular da buna dahil. Oyuncu grubu da hakeme yardımcı olmak zorunda. Sürekli kendi yere atıp aldatmaya yönelik hareketler, işte sakatlıkların sık sık yaşandığı veya özellikle kafaya gelen darbelerde hakemlere yapılan uyarılar nedeniyle oyuncu suratına herhangi bir darbe almıyor kafasına. Kafasına sanki yumruk yemiş gibi yatıyor. E hakem oyunu durdurmak zorunda kalıyor. Şimdi burada suçlu hakem mi? Oyunun yavaş olmasına yoksa oyuncu mu? Neyse yine futbolun dışına çıkıyoruz. Çözümü bakalım nasıl bulacağız, nasıl üreteceğiz. Fakat amaç dediğim gibi burada camiaları ayırt etmek sizin. Kimsenin derdi Türk futbolunun marka değerini arttırmak değil. Herkes ben başarılı olayım, şampiyon olayım, şampiyonluğu kutlayayım. Bir sonraki sezonda Avrupa'da devam edeyim. Avrupa çok önemli değil. Avrupa'da gidebildiğim yere kadar gideyim fakat şampiyon olayım. Herkes şampiyonluk yarışında bulunan takımların derdi bu. Yani hocam marka değerinden bahsettiğiniz Dün akşam yine ikisi de en çok konuşulan konular ve açılan etiketi söyleyeyim size. İngilizce bir şekilde UEFA Türk futbolunu denetle şeklinde Türkiye'de oluşturulan bir etiket. Herhalde dünya gündemine de oturmuştur diye tahmin ediyorum. Artı Morata'nın ilk maçı golünü attı. İspanya'da büyük yankı buldu. Morata'nın ilk maçını attığı, ilk golünü attığı maç yarıda kaldı şeklinde tabii ki yankı buldu. Yani Mourinho'nun kendi e, açıklamaları var. Daha önceki açıklamalarının ardından yarıda bu, şey, bu şekilde yarı kılı yarıda kalan bir maç bambaşka şekilde yankı buldu. Yani dediğiniz gibi dışarıdan bambaşka bir şey gözüküyor. Şimdi size şeyi soracağım. 5 büyük lig ve kendimizi kıyaslıyoruz zaman zaman. 5 büyük ligin daha kalitesiz miyiz? Yoksa burada başka bir şey mi oynanıyor? Burada bambaşka bir lig mi oynanıyor? Futbol açısından tabii ki kalite olarak çok gerilerdeyiz. Tempo olarak, koşu mesafeleri, topun oyunda kalma süresi açısından Kadro yapısına baktığımızda, kadro değerlerine baktığımızda Galatasaray ve Fenerbahçe Beşiktaş dahil olmak üzere Avrupa'da Avrupa Ligi'nde oynayan veya Şampiyonlar Ligi'nde oynayan top takımlardan bahsetmiyorum. Kaç takımın kadro değeri eşit veya yakındır? Çok yani sürekli. bu kadar çok paranın harcandığı bir yerde kalitenin bu kadar düşük olmasını nasıl özetleyebiliriz? Yani fiyat performansa baktığın zaman hiç karşılığı yok tempo yok. Yürüy yürüyerek top oynanıyor. Karşılıklı iki ekipte. Galip gelen büyük takımlarımız genelde Anadolu ekiplerine karşı oynayınca zaten tempoyu arttırmadan rahatlıkla maçı kazanırız diye çıkıp normal mücadelesiyle veya zaman zaman antrenman havası içerisine geçen bir maçta ki dünkü maçta o şekilde olabilirdi Adana Demirspor'un bulunmuş olduğu durumdan dolayı. Ligde tabii ki Göztepe, Samsun, Eyüp Spor olsun, Başakşehir olsun, Trabzonspor bunlar oynadığında dişe diş temposunu yükseltebilecek ekipler. Fakat diğer ekiplerimizle oynanan maçların çoğu maalesef bu şekilde geçtiği için bu büyük takımlarımız da Avrupa'ya çıktığı an aradaki tempo farkından dolayı ve o tempoya alışık olmadıkları için genelde hüsranla alınan sonuçlara baktığımızda iç açıcı sonuçlar görmüyoruz. O yüzden ekilimlerden çok uzak oluyor genelde. Beşlikle tempo arasındaki kalite arasında çok çok büyük farklar var. Evet hocam eğer düne dair eklemek istediğiniz bir şey yoksa biraz da işin futbol tarafına geçelim mi? Ya dün çok fazla işte Fenerbahçelilerin açıklamalarını da dinledim, Galatasaraylıların açıklamalarını da dinledim. Her iki tarafın da haklı yönü var ama aslında mevzu bence Galatasaray-Fenerbahçe olmamalı. Burada Türk futbolunun daha iyiye gidebilmesi için neler yapılmalı ki burada herkes elini taşın altına koymalı. İki camiamızda, büyük camiamızda dair olmak üzere konu sadece Galatasaray-Beşiktaş veya Fenerbahçe değil bence. Katılıyorum hocam. Diyelim dün karşılaşma yarıda kaldı. Şimdi Galatasaray'ın önündeki bir sonraki mücadele UEFA'da AZ deplasmanı. Nedir beklentiniz? AZ Altmar hem Fenerbahçe ile oynadı. Galatasaray ile zaten karşılaştı. Galatasaray'ın AZ Altmar maçında listeye Morata ile Cuesta'ya eklendi. Lemina eklenmedi. Dün bu iki oyuncunun performansını hem Galatasaray taraftarları hem de teknik direktör de merak ediyordu. Ve dediğim gibi takım arkadaşlarına alışabilmesi için maç ortamında alışabilmesi açısından da aslında önemli bir karşılaşmaydı oynanmaması veya tamamen oynanmaması bu anlamda bir dezavantaj. Avantajlı taraflarına gelecek olursak 30 dakika sonra 3 puana sahip olduğunuz fazla efor sarf etmeden herhangi bir sakatlık, cezalı futbolcunuz yok. cezaların kartları 30 dakika sonra <laughs> temizlenmiş oldu lig için. Fakat maç temposundan uzak kaldınız. Bu bir dezavantaj. AZ Altman maçı öncesi ligde de karşılaştıkları fizik gücü yüksek, temposunu yüksek tutabilen bir rakip. O yüzden Galatasaray için kadrosunu genişletti. Kaliteli isimler Cuesta için demiyorum ama Morata kendini ispatlamış. Cuesta'yı çok fazla görme şansımız olmadı. Fakat bu anlamda Galatasaray için önemli bir sınav. Dinlenerek o maça çıkacaklar. Ekiplerimizin, sadece Galatasaray demiyorum, Fenerbahçe'de hafta içi oynayacak. İki Hı. ekibimizin de iyi sonuçlar almasını diliyorum canı gönülden. Hocam Galatasaray hemen dönüşte Çaykur Rize'ye konuk olacak. Zor bir deplasman. Özellikle şu sıra. Çaykur Rize, Son hafta Fenerbahçe'ye deplasmanda çok iyi mücadele etti. İlhan Palut takımını büyük takımlara karşı özellikle iç sahada oynadığı maçlardan farklı bir şekilde hazırladığını gördüm. En azından yapmış olduğu hatalardan ders çıkardığını da düşünüyorum. Burada gerekli düzeltmeleri yaparak Fenerbahçe'ye karşı ilk 13 dakikada 2-0 öne geçti. Bu şekilde rakip takımın iyi yönlerini, artılarını ve eksilerini iyi analiz edip, İç sahadaki oyun stilinden, tarzından vazgeçip rakibine göre bir oyun planıyla hazırlanırsa yine Fenerbahçe karşısındaki gibi zorlu bir maç bekliyorum. Rize Spor'da Amir Haciametovic'i Beşiktaş'a geri dön, dönmesiyle birlikte ve sarı kart cezası bulunan oyuncuların olmamasıyla kadrosunda, kısıtlı kadrosunda belki biraz zayıfladı. Fakat dediğim gibi eğer hocaları iyi analiz ederse ve oyun planını değiştirerek oynamaya çalışırsa rakibin za zafiyetinden faydalanmak için ve onların güçlü yönlerini iyi et edip ka onlara karşı önlem alabilirse keyifli bir maç, zor zorlu bir maç olmasını bekliyorum. Diyelim hocam, geçelim Beşiktaş'a dilerseniz. Trendyol Süper Lig'in 23. haftasında Beşiktaş deplasmanda Net Global Sivas Sporu 2-0 mağlup etti. Siyah Beyazlar bu karşılaşmayla birlikte ligde iki maç aradan sonra galip gelmeyi başardı. Solskjaer'in de ilk galibiyeti oldu. Hocam ilk sorum şu olacak. Son dakikada penaltıda topun başındasınız vuruş yapmak için geliyorsunuz. Par topu geliyor tribünlerden atılıyor. Hakeme dönüyorsunuz. Hakem size diyor ki at sana vur sana. Ne yapardınız? Yani muhtemelen hakeme karşı tepkimi gösterirdim. Tabii ki. Çok yumuşak ses tonuyla söylediniz ama ben bir hayal Çok etmem. yumuşak. Evet evet. <laughs> Çünkü yumuşak ses tonuyla söylemem nedeni aslında penaltı pozisyonu tam bana göre bir penaltı değildi. Mertens'in penaltı pozisyonundan sonra da Galatasaray dün farklı galip gelebileceği bir maçı. Bakın sadece bu penaltıdan dolayı maç iptal edildi mi edilmedi mi o kısmına girmek istemiyorum. Fakat benim beklentim diyelim bu yine camialardan, formalardan ayırt etmeden ya oyuncuların biraz daha dürüst olmaları sağ içinde. Hem hakeme karşı hem rakip takıma karşı. Bu işin içinde çünkü saygı da var. Rakip takımı da küçümsememek gerekiyor. Sertlik olabilir, oyun içerisinde tansiyon yükselebilir fakat bu aldatmaya yönelik hareketlerde bilmiyorum belki bunlara karşı eğer hakem kaçırmış olsa dahi belki sonradan disiplin kurulu tarafından ceza verilip oyuncuları bu şekilde vazgeçirilebilir mi, geçirilmez mi? Oyunu biraz daha, yani futbolun içinde bu vardır. Zafere giden yolda her şey mübahtır anlayışından kurtulmamız için söylüyorum. Beşiktaş Sivas Spor maçının son dakikada penaltı defalarca izledim. Çok iyi niyetli olmam gerekirse Sivaslı oyuncu Mustafa'nın beline hafif sarılıp biraz çekiyor gibi düşmeden önce. Ama daha sonra ayağını içime takarak düşüyor. Sen de anlattığında bir darbe görüyorum demiştim. Süper slow motion'da hatta. Ama hocam, yayıncı kuruluşun dahi vermediği bir... Evet, ya Aslında yayıncı kuruluş veriyor. Sosyal medyada şunu gördüm. Yayıncı kuruluşun verdiği pozisyonu, yani normal görüntüyü biraz daha yaklaştırıp daha da yavaş zoom oynattıkları yapalım. zaman o zaman bacağındaki darbenin etkisi gözüküyor ama eminim ki hakem onu görmemiştir. Peki. Ee, Gerçi yüzden... eminim demeyeyim şimdi başkasının yerine de Hani pe, O yüzden biraz yumuşak kaldım. Penaltı bence penaltı değildi. Hı hı. Maçın son dakikalarında zaten maç 1-0 iken 3 puan alınacaktı. Çok fazla etki ettiğini de düşünmüyorum ama burada tabii ki avaraj da olabilir. Göz ardı etmemek lazım. Fakat takılırken belki bazı yanlış şeylere takılıyoruz. Kart topun atılmasına belki umursamayabilirdim de. Bilemiyorum o anki atmosferi yani. Sağ içinde olduğum an João Mario çok cool bir şekilde kalıp hiç umursamadı galiba. Bir hakeme döndü hani kar topu var görmüyor musun dedi. Hakem at deyince de vuruşu gerçekleştirdi. Ne yaptı. Etkiledi mi? Olumsuz bir anlamda etkiledi mi? Etkilemedi. Söyleyeceklerim <laughs> bu kadar. Penaltı <laughs> vuruşunda hakemle zaman... ilgili reaksiyonumu. Rafasız Beşiktaş deplasmanda 2-0 kazandı. Rafasız Beşiktaş deplasmanda kazandı fakat kazanırken de zorlandı. Bunu açık açık söylemek gerekir. Maçın ilk yarısına baktığımızda özellikle kapanan savunmalarda çünkü Beşiktaş geçiş hücumuna, geçiş oyununu iyi oynayabilen bir takım. Ama bunun için de rakibinin üstünüze gelmesi lazım. Rakibin de gol atma niyeti olması gerekli ki kaptığınız toplarda ikinci, üçüncü bölgede olsun. Kaptığınız toplarla hızlı bir şekilde hücuma geçebilirsiniz. Fakat Sivaspor genel yapısıyla defansif oynayan, genelde oyunu üçüncü bölgede kabul eden, ceza sahası önünde kalabalık bir savunma anlayışında, takım halinde, sayısal anlamda da Kapanan savunmalara karşı pozisyon üretmekte zorlanan bir Beşiktaş var. Burada tabii ki Rafa Silva'nın olmaması olumsuz etkiledi. Tüm bunlara rağmen kazanmasını bildi. İlk yarıda girdiğimiz pozisyon sayısına baktığımızda Getson'un bu bir duran toptan sonra Karambol'de önüne düşen top voleyle atmış olduğu, asfaltla avut atmış hı hı. olduğu şut. Onun dışında da Oxlade-Chamberlain'in, merkez orta sahada oynayan Oxlade-Chamberlain'in ceza sahası dışına atmış olduğu ve kalecinin önünde seken bir topu vardı yanlış hatırlamıyorsam. Doğru. Bir de atılan golümüz. Atılan gol de Beşiktaş'ın atmış olduğu gol. Korner organizasyonda Masvako'nun bireysel çabasıyla arka direğe yapmış olduğu ortada Emirhan'ın kafa vuruşuyla ikinci yarıda daha fazla pozisyon bulmaya başladı. Bu da rakibin 1-0 mağlup duruma düşmesiyle birlikte Beşiktaş'ın daha çok üstüne gelerek oynaması. Hem rakip rakip alanda daha fazla boşluk bulan Beşiktaş geçiş ucumuyla Etkili olmaya çalıştı. Mustafa Ekimoğlu'yla bir pozisyonda offside olan pozisyonu direkten dönen topu vardı. Onun dışında yapılan penaltı bence olmayan bir penaltı pozisyonuydu. Hı, hı. Fakat demek istediğim 1-0 öndeyken daha fazla pozisyon üretmeye başladı. Çünkü rakip üzerine gelmeye başladı. Rakibin bir ümidi varken veya hamle yapması zorunda kaldığı için Beşiktaş'ın oyun tarzında oyun anlayışına yarayan bir rakip görüntüsünü izleyebildik. João Mario gelince ilk defa merkez orta sahada oynadı. En etkili olduğu merkez orta saha dediğim aslında 10 numara oynadı. En etkili oynadığı bölgede ben Beşiktaş'a ilk geldiğinde istatistiklerini inceledim. İstatistikleri de az önce içeride başka şeyleri üzerinde konuştuğumuzda istatistikleri de doğru okumak lazım. Topa sahip olmak bir takımın çok üstün oynadığı anlamına gelmez. Doğru yerde sahip olmak veya şut girişimde bulunmak işte kaleye 7 tane şut çekmiş ama bunların hepsini ben büyük bir farkla orta attıysam hiçbir anlamı yok. Veya ceza sahası içinde topla buluşma gibi istatistikleri değerlendirirken biraz daha doğru okumak lazım. Joao Mario merkez orta saha oynadığı bütün maçlarda çok daha fazla faydalı olmuş ve özelliklerine top alışverişi çok iyi. Oyun zekası var. Pas bağlantısı olarak iyi oynayabiliyor. Fakat bunu yapabilmesi için de Beşiktaş'ın set hücumu oynaması lazım. Topu sahip olup rakip ceza sahasının önüne yığıp hareketli bir şekilde tiki taka dediğimiz hani biraz hı hı. çok e, birçok takımın oynayamadığı Barcelona'nın Pep Guardiola'lı oynattığı futbol tarzında bir oyun anlayışında João Mario'nun etkisi var. João Mario ağır bir oyuncu. João Mario kanatta oynatırsan kaybolur. Dripling özelliği yok. Birebir de adam geçip süratinden faydalanıp ya orta atıp veya kat yaparak şut atarak gol atma özelliği bu ligde yok. João Mario alır, verir. Yanındaki arkadaşını görür, boştaki arkadaşına pas arası yapabilir. Ama bunu yapabilmesi için de topa daha fazla sahip olmak lazım. Beşiktaş'ın oyunu anlayışı hem João Mario hem Immobile'ye çok uygun bir futbol olmadığını düşünüyorum. Ki Immobile de fiziksel anlamda oyundan çok çabuk düşebiliyor. Onun da daha çok set hücumunda onu besleyen ortalar ara paslarıyla birlikte daha etkili olabileceğini düşünüyorum. O yüzden bu iki oyuncu ben bu maçta her ne kadar temponun düşük olması göz önünde bulundursak da Masuako ile Joe biraz daha ön plana çıkan isimler arasında olduğunu düşünüyorum Beşiktaş adına. Hocam Beşiktaş'la ilgili son sorum. Çok özür dileyerek gene saha dışından soracağım ama <laughs> Sivas'ta Beşiktaş hem kupa maçında hem bu maçta saat 19'da oynadı. Bununla ilgili düşüncelerinizi soracağım. Ardından Fenerbahçe'ye geçeceğim hızlıca. maç saati evet. daha önceden belirlenmiş miydi? 19 diye. Evet. Belirleyen taraf kim? Federasyon. Federasyon. 19'da oynadı. Ne oldu? Ya ben bunlara çok fazla takılmayalım dedim. Şimdi... Hı -hı. Beşiktaş kulübü büyük bir kulüp. İşte maç saati zorunlu şartlar oluşmadığı müddetçe bunlar ne zaman değişebilir? Maç saatlerinin yönetmenlikte bunların yeri var mı? Hangi şartlar altında? Önden bir belki haber alınır hava durumu ile ilgili değişebilir. Ya da başka bir maçların çakışması işte yayınla ilgili bir durum olabilir. Ama bu zaten yaklaşık bir herhalde iki hafta önceden belliydi. Ya Beşiktaş her türlü şartta çıkar sahaya. Çıkmalı, mücadele etmeli. Hı hı. O yüzden eğer maç saati önceden 19 diye belirlenmişse ve fikstürde zaten belliyse hangi ayda oynanacağı. E çok soğuk veya aşırı kardan dolayı oynanmayacak bir saha şartı oluştuysa zaten oynanmayacaktı. O yüzden ben küçük hesaplar yapmayalım diyorum. 3 saat için, 4 saat için birimizi kırmayalım diyorsunuz. Ya Beşiktaş'ın bunlara takılmaması lazım. İşte daha önceki maçların hepsi 16'da oynanmış. Onlar 16 19 da planlanıp daha sonra mı 16'da oynandı yoksa onlar 16'da planlanmış mıydı? Öyle planlanmıştı. 16'da planlanmıştı. Hı -hı. Tamam bu maç 19 planlandıysa plan dışında herhangi bir şey olmadı. Başkalarına eğer plan dışı bir değişiklik yapılmış olsaydı ki burada ortaya işte rakip takıma bir avantaj sağlıyorsunuz. E Sivas da aynı saatte oynuyor. Sivas da aynı saatte oynuyor. Maçı tek başına oynamıyorsun ki 19'da Beşiktaş'ın ilk 11 sahaya çıkıp Sivas'lar 16'da çıkmıyor diyelim. Geçelim Fenerbahçe hocam. 23. haftada Fenerbahçe Alanya Spor deplasmanına gitti. 2-0'lık galibiyetle döndü. Tarışka'da ligdeki golünü de kaydetmiş oldu böylece. Ne diyorsunuz Fenerbahçe hakkında? Şimdi Fenerbahçe hafta içi oynadığı kupa maçında çok enteresan bir şekilde 3 stoperini sakatlıktan dolayı maruz kaldı 3 stoperinden. Ki yeni transferi Diego Carlos oyuna dahil olanlar sırasıyla sakatlandı. Geçmiş olsun diyoruz öncelikle. Büyük bir talihsizlik. Fakat hoca da burada Alanya Spor'u 3-5-2 ile yani üçlü savunmayla oynattığı sistemle devam etti. Maçın içinde de tekrar Çağlar Söğüncü'nün sakatlanmasıyla bu sefer elinde gerçek bir stoper kalmadığı için Amrabat'ı oraya aldı. Dezavantaj gibi gözüken durum aslında Fenerbahçe için büyük bir avantaja dönüştü. Çünkü hem Amrabat hem Skriniar arkadan oyun kurabilen topla birlikte mesafe kat edip gerektiğinde önünde boş alan bulduğunda topu öne taşıyabilen oyuncular ya Amrabat bunu maçta bir iki defa yaptı sanki bir on numara gibi neredeyse evet. rakip ceza sahası önünde önüne kadar topu götürebildi ve atakları yönlendirmeye çalıştı. İkili mücadelelerde gayet başarılı defansif anlamda da e burada biraz kanat beklerinin Costa için daha sağlıklı olduğunu dengeli hem ileri çıkışları hem geriye dönüşlerinde Oğuz Aydın'ın belki biraz defansif anlamda zaman zaman kademeye girmesinde geç kaldığını gördük. Alanya Spor'da buradaki boşluğu değerlendirmeye çalışarak özellikle Fenerbahçe'nin sağ kanadından tehlikeler oluşturmaya çalıştı. Fakat bence maçın yıldızı dönem dönem bir santrafor oynadığı için benim de eski mevkimde olduğu için bazen gereksiz yere orta sahaya gelip top aldığını düşündüğüm Ceko oldu. Çünkü Fenerbahçe'nin ataklarını yönlendiren hem arkadaki alanı boşaltıp arkadaşlarına boş alan yaratan fakat topu da kaybetmeden sırtı dönükken ilk golde topu istedi aldı. İkinci pozisyonda Oğuz Aydın'la 2-1 yaparak Oğuz Aydın'ı kanattan kaçırdı. Oğuz Aydın ortasında istenilen vuruş yapmadı. Geri geldi. Tadiç'in Taliçke'ye akıl dolu pasıyla ardından tekrar Oğuz Aydın Şimanski'ye aldı. Atlarcesine bir pasta büyük bir rol oynadı. İkinci atağın gelişiminde de yine Ceko vardı orta sahada. O yüzden bence Ceko'nun Fenerbahçe için oyun katkısı çok büyük. Bazen tabelada görünmeyebiliriz ismini. Gol veya asist yapmadan fakat oyun içerisindeki oyunu yönlendirmesi takımın atağa çıkabilmesi için Fenerbahçe için önemli bir oyuncu. Bu yaşına rağmen Mourinho da bu oyuncudan vazgeçmiyor. Galip olduğu durumlarda dahi değiştirebilirsin değil mi? Son 15 dakika oyundan alabilirsin. Evet. Elinde alternatifin de var Cenk Tosun gibi. Bir alternatifin varken değiştirmedi. 90 dakika sahada tutuyor. Önündeki Önümüzdeki hafta bir Avrupa maçını var. Bunları göz önünde bulundurarak belki daha fazla dinlendirme şansın olacak. Ancak Alanya sporunda direnci çok fazla değildi ve tempo aşırı yükselmediği için de dönem dönem ya 38 veya 39 yaşındaki bir oyuncu 90 dakika oynamazsa iyi olurdu diyoruz. Fakat tempo düşük olunca da bunun herhangi bir sorun teşkil etmediğini görebiliriz veya düşünmemiz lazım. Talişka'ya gelince Talişka fiziksel anlamda henüz hazır olmamış olabilir. Fakat çok kaliteli bir ayak. Oyun zekası, top tekniği, özellikleriyle bir ikinci santrafor gibi ceza sahasına girip hem kafa toplarında hem tek vuruşlarda etkili olabilen fakat ceza sahası dışından da atmış olduğu şutlarla veya paslarla da takımına faydalı olabilecek bir oyuncu. Antrenman temposu ve maç temposunu arttırdıkça Fenerbahçe'ye çok daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. E, Talişkan'ın da kariyerine defansif orta sahada başladığını da hatırlatmış olalım. Hocam Fenerbahçe'nin önündeki maçlar içeride Anderlet'le oynayacak. Arkasından yine içeride Süper Lig'in bu seneki iyi ekiplerinden Kasımpaşa ile oynayacak. Ne diyorsunuz? Şimdi tabii ki ilk hedef Anderlecht maçında avantajlı bir duruma geçmek. Çünkü Anderlecht deplasmanı belki biraz daha zorlu geçecek içerideki maça göre. Orada oyun üstünlüğünü eline alıp hem skor avantajını yakalamak isteyecektir. Taraftarın desteğiyle zor bir maç olacak. Fiziksel anlamda Avrupa maçlarında özellikle fiziksel anlamda takımlarımızın temposunu yükseltmesi gereken maçlarda zorlandığını veya hata yapmaya meyilli olduğunu görebiliyoruz. Dilerim ki gönüllerinden geçen skoru alırlar. Çünkü Türk futbolu için... Futbolun iyi bir yerlere gelmesini istiyorsak ne kadar çok fazla takımımız Avrupa'da mücadele ederse ve ne kadar ileri giderse o kadar iyidir bizim için. Kasımpaşa maçına gelince tabii ki Kasımpaşa'yla da zorlu bir ekiple karşılaşacak. İlk maç ilk yaradaki maçta 2-0 galip gelmişti fakat o maçta o maçtaki kadrosundan ve performans olarak çok fazla uzaklarda olduğunu düşünüyorum. Çok fazla mesafe kat ettiğini. Henüz istenilen futbolu oynamıyor Fenerbahçe veya bizlerin beklediği, hayal ettiği bilmiyorum şimdi. Fenerbahçeli taraftarların bu ofansif oyunu domine eden, rakibine baskı kuran, rakibini kendi yarı sahasından çıkartmayan bir Fenerbahçe mi görmek istiyorlar? Sürekli gol pozisyonlarının üretildi yoksa işte bir sıfır atarım, geriye çekilirim, rakip üstüme gelir. İkinci yarıda da üstüme gelirken geçiş hücumuyla bir, bir iki pozisyon daha yakalar. Bu şekilde maçı kazanır mıyım diye bir futbol bekliyor. Bu görüntüden uzaklar. Zor bir mücadele olacak. Ama ilk hedefleri tabii ki Anderlecht maçında olumlu bir skor, skor avantajını elde edip daha sonra ligde de şampiyonluk yarışı içinde olan bir Fenerbahçe belki bu sezon şampiyonluk hayallerini kavuşup uzun süredir şampiyon olan uzun 10 yıllık yıl hasrete son vermek olacaktır. Ama maç maç düşünmesi gerekiyor. Hocam benim sorularım bu haftalık bu kadardı. Bakalım iki hafta sonra <laughs> neler konuşacağız diye bugünden söyleyeyim. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mıdır? Eklemek istediğim bir şey yok. Tabii ki dün yaşanan olaylardan dolayı hepimiz olumsuz bir şekilde etkilendik. Futbol adına üzücü bir olaydı. Umarım ders çıkartıp daha iyi iyiye gidebilecek inisiyatifleri artık ele alarak veya hayata geçirerek, öyle söyleyelim, temenni edelim, daha iyi yerlere gelmemiz hep beraber, hep birlikte. Daha Çünkü çok futbol... sen, ben, o yok. Biz varız, biz olmalıyız. Bizim Doğru. futbolumuz. Doğru hocam. Bir, bir camianın, diğer camianın değil. Bu ülkenin futbolu. Diyorum. Daha fazla futbol konuştuğumuz programlarda görüşmek üzere diyeyim hocam. Ağzınıza sağlık. Umut ediyoruz. Teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Eğer videomuzu beğeniyorsanız like'ınızı bekleriz. Sorularınız olsa da yorumlarda belirtin. Geçen haftaki bir arkadaşımız bir yorum atmış. Beşiktaş'ı bir iki dakika konuşmuşsunuz diye. Beşiktaş'ın bay geçtiği bir haftada. Beşiktaş'ı futbol anlamda çok fazla konuşmadık. Sevgiler, saygılar. Görüşürüz.